Hamsi Festivali'ndeyiz. Çok eğlenceli, çok güzel kokular var. Kalabalık bir ortam var arka tarafta.
Saat on buçuk biz hamsi yemeye geldik.
Sa- Sabah saat körü biz hamsi yemeye geldik. Çünkü hamsi festivali var. Uy, e, e. <laughs> Başlasam ya şarkı söyleyerek şey yapmaya. Kedi de bizimle. Kedimiz o da kokusunu duydu ve geldi.
Şimdi onunla hep birlikte doyacağız.
Bu bir Evet hep birlikte. E, A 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
Oynar oynar korkma. Dumanı yedi. Oynar aşkım bir şey yapma.
Aşkım biraz uzak.
Çok tatlısın annem sen. Ay,
Kedilerin hepsi psikopattır arkadaşlar. Bu bir bir daha biraz önce ayağımı ısırdı ya o kedi benim. Ruas.
Güzelsin.
Evet, evet videomuza yavaştan başlayalım. Şöyle bir ortamdayız. Videomuza biz başlıyoruz. Seyir, oh, keyifli seyirler diliyoruz sizlere. Bilmem bu kuyruğa sıraya girer miyim bilmem ama sizlere keyifli seyirler diliyoruz. Şimdiden videomuzu beğenmeyi ve aşağıdan abone olmayı video daha da ilerlemeden unutmazsanız çok mutlu olurum. Çok sevinirim. Nasılsın kedi? Sizleri seviyoruz. Videomuz başlıyor. Keyifli seyirler. Bekle bak. Havada soğuk.
Hamsi koydum tavaya da başladım oynamaya. Olmaz.
Şu an arkadaşlar sırası var ama çok büyük bir sıra var burada bebeğim.
Gel bir tur atalım da ona göre geliriz.
E daha da kalabalıklaşmasın.
Bakalım.
Sonra alamazsak yemek. Ha? Daha da alamazsak yemek. Şimdi bizi bir yere davet ettiler arkadaşlar <laughs> uzaktan. Bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Videoyu açmadan önce iki tane takipçimiz geldi. Onlara da buradan selam söyleyelim. Geldiler yanımıza ve durdular. Bizimle sohbet falan ettiler. Selamlar kardeşim.
Abi hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyiz.
İyidir. Ha biz de vlog çekmeye çıktık. Sa- sağ olasın kardeşim.
Takip ediyoruz. Biz de burada gurbetçi gençler Kıbrıs diyoruz.
Teşekkürler. Vay süper.
Bugün de böyle bir stand.
Ne şimdi ne olacak bugün buralarda?
Süper.
Burada Hamsi Festivali oldu. Normal.
İlk defa yayın oluyor bu şimdi Kıbrıs'ta.
Girne'de Girne'de oldu. Daha önce diğer köylerde oldu.
Hmm.
Bugün Girne'de bu sefer.
Bu kaçıncısıdır şu an?
Girne'de bu bu bu, bu 16.
Ben üçüncüsü dedim ama kaç? Oo, biz neredeydik?
Kıbrıs
Sen kamerayı yanlış yere çevir. Programımızı verin.
Aa öyle mi?
Buyurun.
Evet, Trabzon Büyükşehir Belediye merhaba öncelikle
Nasılsınız?
Merhaba.
Bir dakikacık özelden özeli terfi ettirelim, terfi ettirelim.
herkese merhabalar. Ha, şöyle yapalım. Herkese merhabalar. Trabzon Büyükşehir Belediyesi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Karadeniz Vakfı ortaklaşa 16. Tra- e, Hamsi etkinliği.
Festival. Evet.
Festival demiyoruz. Niye demiyoruz?
Etkinlik.
Bolu'da yaşanan yangından dolayı şehitler, e, ölülerimiz olduğu için e, müzik, eğlence olmayacak.
Hmm, tabii tabii. Ne haber?
Bu yüzden hamsi etkinliği olarak değerlendirdik,
Bugün gezme amacıyla.
Etkinlik olarak. Bravo.
nitelendirdik. E, bölgede yaşayan Karadeniz'de, bu bölgede bile Kıbrıs'ta yaklaşık 30-35 bin Trabzonlu ve Karadenizli yaşıyor.
Hı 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 hı.
Ben de buradayım.
İşte hamsi, e, hamsi has, balık hasretine e, ve
Evet.
Görev düşerse.
birleşmelerine biz ma- e, sebep oluyoruz.
Süper. Ve vallahi çok teşekkür ederim.
Bugün herkes hamsiye doyacak.
İnşallah evet hamsi pişmeye başladı zaten şurada.
Bugün aynen. Kok
Başladı şimdiden başladı başladı.
Yaklaşık yarım saat bir saat sonra da başladı.
kokusu gelmeye başladı.
Evet.
Sıraya girmemiz lazım sanırım.
Aynen öyle.
Evet, be- benim adımı verseniz yine sıraya girmek zorunda kalacaksınız.
Kaç tane stand var? Yok yok. Yok yok. Her türlü biz sıraya girelim.
Ya adımı verseniz de sıraya girmek E, Aynen bizden bir şey olmaz.
Benim adıma da versen gene girersin. Sonuç Hiçbir şey olmaz artık. Sıraya gireceksin.
Aynen her türlü bir sıraya girelim. Çok memnun oldum tanıştığımıza.
Eyvallah. Biz de memnun olduk.
Böyle bir etkinlik yaptığında ben
Her yıl her yıl Ocak Şubat ayında bunu yapıyoruz.
60 bin kişi huzurunda sizlere çok teşekkür ederim böyle bir şey için.
Biz teşekkür ediyoruz. Kıbrıs güzel, Kıbrıs e, halkına e, gösterdikleri ilgiden dolayı teşekkür ediyoruz.
Tabii.
İlgi alakanız için.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Bunu arkadan gelirken
Şöyle hediyemiz.
hediyemizi de aldık.
Ve unutmadan söyleyelim, bize her yer
Bize her yer Trabzon.
Trabzon.
Tabii ya.
Trabzon demek zorundayız.
Bu- Bugün bana da her yer Trabzon.
Evet, evet, evet.
<laughs> Çok teşekkürler.
Gönlü, gönlü sevgi için atan, kalbi sevgiyle olan, samimiyetle atan, sam samimiyetle yaşayan herkes için varız biz.
Tabii. Bravo. Aynen öyle.
Aynen.
Duydunuz arkadaşlar.
Birliğimiz daim olsun.
Aynen öyle.
Amin.
Birliğimiz daim olsun. Kendinize iyi bakın.
Eyvallah.
Görüşmek üzere.
Sizler de kolaylıklar
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Bye bye.
diliyorum. Sağ olun.
Evet arkadaşlar Trabzon Festivali, Trabzon etkinliği bizleri çok güzel karşıladı bugün. Gerçekten çok sıcak bir ortam var burada.
Bilmiyorum.
Bıçakçı var.
Lan ben karıyı doğru da çıkarmam.
Bana bir tane bıçak bugün alınacak. Özel tarafından bana bir tane bıçak alınacak.
Hiç öyle bir dünya yok. 178 tane bıçağın var.
Trabzon. Kaç?
178.
136. Yanlış saydım. Evet bu standların hepsinde tek tek gezilecek. Mangalda mısır kebap falan. Günaydınlar dayım. Bir, birazdan geleceğim. Hoşça kal dayım. Evet kestane kebap yemesi sevap.
Ne kebap yemesi sevap.
Oo buradan tablocuklar çok güzel ha.
Güzel tablocuklar var.
Araba yakındır istersen alabilin. Aşkım oradaki yavru köpeklere bak.
Çok güzel aşkım.
Gel gidelim oraya bakalım.
Onun yanındaki pumaya bak.
Git bakayım. Ne yağlı boyadır bunlar yoksa resim baskıdır bunlar acaba?
Yok şeydir, baskıdır.
Evet arkadaşlar bu tarz bir yerdeyiz şu an. Etrafımızda satıcılar falan var. Yani çok da kalabalık değil şu an.
Ay çok güzel.
Tahminimce eee, akşamüstü 2-3'ten sonra bayağı <laughs> bayağı bir kalabalık olacak.
Bunlara bak tombik tombik.
Kuşlar bunlar yağlı boya mı ustam?
Yok.
Yok değil baskı.
Baskı.
Baskıdır bunlar. Hmm. Fiyatlar nedir acaba? Nasıl ışıklı? Arkada led ışığı var. Aa, ışıklıymış bebeğim.
Evet.
Çok güzel şeyler var ha.
Sona doğru.
İki pili var.
Aa.
Ha, ay çok güzelmiş. Dayı onu satma ha. Dönüşte gelip alacağım ben onu.
<laughs> Olur mu aşkım öyle şey adama satmadır.
E ama bak garanti verdim nasıl yani dönüşte geleceğim şimdi elimde taşımayayım.
Arabaya koyacağım.
A- araba T yukarıdadır. Buralarda olsa kesin yapardık ama hepsi ışıklıdır ustam yoksa sadece bazıları. Aa, sen güzel.
Ay çok güzel.
Bak bunun da bu parlar kesin burası parlar kesin.
Evet.
Tamam buraya o zaman birazdan aynen şeyimizi boşalttıktan sonra
Tamam biraz dolanalım da gelelim. Sona doğru alalım da gidelim.
Burada farklı Ha, şimdi.
Aman. Ay çok güzel bu. Hii, aman.
gerçekten çok güzel şeyler var ha.
Mahvettin bizi dayı.
Kredi kartımı geçeceğim.
Senin no, senin senin normalde bunları sattığın bir yer var mı dayım yoksa sadece böyle festivallerde
Yoktur.
Sadece burada
falan?
Şeydeyim, terminaldeyim Lefkoşa.
satan.
Lefkoşa Terminal.
Nerede Lefkoşa'da terminaldesin de ben seni bilmem. Ben Lefkoşalıyım.
Terminaldeyim. Terminal çık. İzin aldım oraya çıkıyorum.
O
Süper.
Taksi durağının yanına.
pazar günleri varsın sadece or- her gün.
Her gün.
O
Festivali başladı ama festivaller sonra festivallerdeyim.
Hmm. Evet arkadaşlar sizler de bu tablolara ulaşmak isterseniz Lefkoşa neredeydin dayım?
terminal.
Terminal.
Terminal bölgesinde haftanın her günü. Haftanın her günü.
Festival olmadı.
Ha festival olmadığı zaman haftanın her günü. Evet. Biz gezmeye devam edelim.
Evet gezelim devam edelim.
Ondan sonra gelin bunu.
Çok çeşit, 600 çeşit.
Süper.
Maşallah maşallah.
600 çeşit set, belki daha fazla.
Süpersin dayım.
Süpersin.
Hadi dönüşte gelelim.
Görüşmek üzere dayım. Birazdan geliyorum. Tabi tabi merak etme sen. Evet etkinliğimiz son hızıyla devam ediyor. Hediyemizi de aldık. Ben çok mutluyum.
Öyle taşıyacaksın kendini bırakma.
Evet taşıyacağım yanında. Buradan kenardan git bebeğim.
Krep da var aşkım.
Soldan git bebeğim.
Özür dilerim.
Biz özelle yaklaşık iki senedir her hafta haftada kesin en az bir bilemediğiniz iki video çekerik ve hala daha kamera açıldığında nerede duracağını bilmez.
Of gene şikayet eder ya bu adam.
Şikayet. Burada ne olacak acaba? Burada da bir şey kurdular.
Gösteri gösteri herhalde.
Aa burada gel girelim bir. Gel burada bir girelim. Aha. Evet kıyafet satan yerler de var. Kıyafet satan yerlere doğru da ilerleyelim bakalım. Ama bugün hava soğuk yani ha.
Çok soğuk.
Allah'tan Nokul Butik yanımızdadır da
Evet, çok mutluyum.
Özel'in giydiği ayı kürküne bakın. Ayıyı direkt öldürüp giydi.
Saçmalama aşkım. Hayatta öyle bir şey yapma. Manyağa bak.
Şaka yaptım bu arada öyle bir şey yok. Gelin bir de burada tur atalım.
Yapanı da sevmem.
Burada ben de sevmem bu arada. Gelin bir eskiciye bir. Burası eskici tarzında ikinci elci.
İkinci, ha ikinci elci gibi.
Bak ben burada kaybolurum ve bir daha beni kimse bulamasa. Böyle bir yerdeyiz arkadaşlar şu an. İkinci, ooo teknoloji ürünleri. Mikrodalgayı aldım kesin şimdi ben.
Salak mı?
Geç bak hadi bakalım.
Oha buna bak.
Günaydınlar kolay gelsin.
Merhaba. Oha ne eski.
Evet Canon'dur o bu arada. Aşkım o bıçakçıya gidebilecek. Birazdan ben isterim oraya gideyim.
Giderik, giderik abi. Tamam.
Neler var? Böyle şeyler var arkadaşlar. Genelde hep kıyafet kıyafet tarzı şeyler var arkadaşlar. Ondan dolayı burada çok vakit geçireceğim. O nedir acaba?
Boş ver. Ne oldu? Şey ayakkabıdır.
Bence ha yani burada satılan ürünlerin genelde hep değerinin altında satılır. Yani ha bak mesela gel. Mesela bu bu arkadaş. Demek istediğimi anladın. Değerinin altındadır bence o şu an satılan. Burası da yukarıdan biraz daha kalabalık değil. Yani eşya olarak
Evet, e, şey, burası komple şey aşkım, kıyafet ikinci elci.
kıyafet, bardak bardak var. Bakırdan eşyalar falan var arkadaş. Gördüğünüz gibi kıyafetler, ikinci el eşyalar. Buraya bir, bir şey derler, bir ismi var. Bit pazarıdır değil.
Bilmem, bilmem.
Mesela bak bunlar mesela bu havan. Bak mesela sensörlü ışık var. Mesela 1200-1300 TL'dir. Şu an sıfırı alacak olsan.
Zaten o sıfır değil aşkım. Çalışıp çalışmadığı da belli değil.
Özel hiç anlamaz gerçekten bu tarz, bu ortamlardan hiç anlamaz. Hiç anlamaz.
Anlamam.
Hiç anlamam ama.
E, tam anlamam. Anlamadığımı söyle.
Hiç oralı değilsin yani.
E, değilim.
Evet arkadaşlar. Kuzenim geldi. Nişanlısıyla birlikte. Şimdi hep birlikte bir kahve sefası yapacağız. Özel kahvesizlikten bir şeyler oluyor. Mehmet Efendi güzel o- olabilir.
Mehmet Efendi.
Lütfen.
Şimdi şimdi John çifte kavrulmuş mu diye girmeyelim konuya Mehmet Efendi'yle devam edelim.
Ha? Tabii ya. John çifte kavrulmuştan girersen çıkamayabilirik olayın içinden.
Kaça kadar sürecek bugün bu etkinlik acaba? Beşe kadar.
Beşe kadar. Beşe kadar dediler herhalde dört gibi falan. Biter.
Yeter. Yağmur yağmaz inşallah da.
İnşallah. Birazdan horon başlayınca soğuğu hissetmezler zaten.
Aynen. Olacak mı horon?
Horon tepecekler. Burada şimdi müzisyen falan çıkacak.
Ha, horon olacakmış. Hadi bakalım. Onu da çekip size gösteririz biz.
E olacakmış ha.
Evet arkadaşlar. Kahvelerimizi içtik. Kuzenime dedim ki geç sıraya bize o işi hallet. Sağ olsunlar onlar şimdi sıraya girdiler. Biz de size göstermediğimiz tarafları geçip gösterelim dedik. Evet gel bebeğim bakayım. Bu tarafta protokol yavaştan toplanmaya başlıyor. Kalabalıklaşmaya başladı buralar. Herkes hamsilerini alıp yemeye falan başladı. Burada yeşil lokmacılar falan var. Nasıl bebeğim beklediğin gibidir ortam?
Yani gayet güzel, keyifli bir ortam.
Arkada protokol var. Keyifli değil.
Evet. Krepçiler var.
Alalım bunlardan.
Nedir o?
Bilmem başına bağlan galiba.
Alayım balayım.
Ha?
Oynamaya, oynamaya.
Nasıl bağlanır acaba?
E Ben demin kadında gördüydüm aslında da onun şeyliydi, şinşinliydi böyle.
Ben alayım bir tane.
Ne demektir o şey bilmem.
Al bana bir tane.
Merhaba. Bunlar herhalde yöresel bir şeydi.
Evet, Keşan bu.
Keşan.
Ben de isterim.
Tamam alıyorum.
<laughs>
Tamam bir tane alalım. Bir de gösterir misiniz bize nasıl bağlandığını bunun?
Bunlar başımıza mı bağlanır yoksa atkı gibi?
Yani başınıza da bağlayabilirsiniz, atkı gibi de bağlayabilirsiniz. Nasıl arzu edersiniz?
Bana bağlama, ben bilmem çünkü bağlama şansınız olur mu bana? Ya da bana tarif etseniz.
Yani şöyle söyleyeyim bak şurada bir hanımefendi var şurada. Ona bağlatırsanız o daha iyi biliyor. Ben çok
Hangisi o?
Hangisi?
tam bilmiyorum. Şurada da bak e, keşanlar satılıyor orada da.
Ha orada evet.
Ben şimdi dernek sekreteri olduğum için derneğimize bağış için bunlar satılıyor.
Tamam. E süper.
Ben çok bilgim yok.
Tamam.
Ha tamam.
Tamam.
Ondan kaynaklı o size güzel bağlar.
Tamam.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Sen bağlamayacaksan bana bir tane alalım. Madem bağlama.
Tamam ben de oradan şinşinliden alayım.
Tamam oldu.
100 TL.
Bir saniyecik hemen.
Hangi derneğe bu arada?
Bu Karadeniz Kültür Derneği, Monsa.
Tamamdır.
İsminizi alabilir miyim?
Tuğman Dede Korkut. Evet arkadaşlar. İs adı neydi bunların?
Keşan.
Keşan.
Keşan. Keşanımızı aldık. Şimdi başıma bağlayacağım arkadaşlar ve o şekilde gezeceğim. Bekleyin bakalım nasıl bir görüntü olacak. Bakalım bundan daha çok yakışacak mı bana? Ve en azından hem güzel bir şey deneyimlemiş olacağım hem de bir derneğe bağış yapmış olacağım. Bu beni çifte mutlu eder.
Ben de böyle vereyim. Ben teşekkür ederim. Bay bay.
Çok sağ olun, teşekkürler. Evet şimdi gidelim takmaya bakalım nasıl bir takma şekli uygulayacak. Kime gidecek bebeğim?
Aha orada da satarlar.
Ver bana onu bakayım. Şimdi bağlarken bana çekeceksin beni bağlanırken tamam.
Tamam.
İşte burada da göstermedik ama mısırcılar, gözlemeciler, böyle ıncık cıncık tesbihçiler, yüzükçüler, güzel şeyler var.
Tamam.
Oraya gelecek.
Standçılar var çok güzel.
Bıçak da alacak bugün. Özel'in bana hediyesi olacak.
Evet. Hiç öyle bir şey yapmayacağım.
Evet, Özel'in bana hediyesi olacak arkadaşlar. Aşkım bir bakabilirim mikrofonu. Ha, tamam.
Tabii.
Evet.
Evet.
Geldik bakalım. Alalım.
Bir bakalım şimdi özele. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba. Şimdi biz bundan bir tane isterik abla ve bunları bize bağlar mı?
Bağlama şansın olur mu abla bana bunu?
Tamam.
Tamam, evet. Bağlıyoruz arkadaşlar. Al, çek beni aşkım.
Ver.
Hemen
Merhaba, kolay gelsin. Bunu bana ba- bir bunu bir de eşime de bunu.
Bana da aa, ben aldım elimdedir ödeyeceğim şimdi.
Tamam. Bunu nasıl bağlayalım?
Nasıl uygunsa yani?
Senin boynuna daha iyi gider kuş tarzı.
Ha boynuma yapalım onu.
Bence yani.
Bu kadınlar içindir sanırım.
Yani bu şekilde bildiğiniz tarzı erkekler için.
Ha atkı gibi.
Bu şekilde.
Aynen bu şekilde şu an.
Erkekler böyle kullanır. Kadınlar da sizin tarzı. Tamam eşime bağlama şansınız var mı onu?
E bunu ödemesini yapayım unutmadan ben.
Evet benim bu şekilde oldu arkadaşlar.
Tamam.
Özele de bağlanıyor şimdi.
Ama saçlarını da at kuyruğu altına gelir.
Tabii. Hı.
Çok yakıştı be aşkım ha.
Güzele ne yakışmaz?
Haydi. Özel gaza geldi.
Güzele ne yakışmaz?
Teşekkür ederim. O sizin kendi güzelliğiniz.
Evet. Ha? Davetimizi de gösterelim.
Oh oh.
<laughs> Oldu oldu.
Evet.
Burada bir takipçilerine selam söyle. <laughs> Güzel oldu.
Evet, borcumuzu da söyleyin bize lütfen.
Çok teşekkürler abla eline sağlık.
Si.
Güle güle kullanın.
Sağ olun teşekkürler.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere. Evet evet sıra Özel'in eşin.
Ama ben biraz zorlanırım görmede bunlarla.
Biraz kaldır yukarı kendini. Ha yaşa.
Ha.
Şöyle tut kendini. Uuu, aha, ee. Ben bir bıçak alayım mı acaba kendime?
Gene başladık.
İşte el dövmesi yağdan, yağdan emeği yani. Sadece emeği işte bir gün emeği abi.
Tut bunu çek beni bakayım.
Yani biraz diyoruz ama emeğe
Evet. Tum tum gene 200 tane bıçağı olmasına rağmen gene aynı tür bir bıçakla <laughs> tamam sustum değil.
Aynı tür derken? Bu aynı türdür sence?
Kızdırır ona.
Selamlar kolay gelsin hocam.
Selamlar, hoş geldiniz efendim.
Bunların fiyatı nedir dostum?
Hangisi abi?
Bu, bu, bu ya da bu.
Ha boynuzu. Bu geyik boynuzu, bu teke boynuzu.
Bu geyik boynuzudur bu.
Bunun fi- bunun fiyatı. Evet abi.
Güzel ha bu arada. O da çok güzel. Hatta o daha güzel.
Bu daha güzel.
Evet.
Bu geyik boynuzuymuş ama.
Göreyim bir daha. Öbürünü daha balık kokar. Ben bunu daha çok beğendim.
Bu
E, ama sen bilin senin şeyin bana ne bakın adam.
ben hanımının duygularına ve görüşlerine önem gösteren bir erkek.
Esas duruşa geçesim geldi o konuşmadan <laughs> sonra.
Bu nasıl? Küçücük. Bu bir iş.
Öbürü daha güzel.
Evet, bu daha güzel.
O ne için bu arada? Yoksa süs.
Küçük şeyler ne süs değil aşkım bu kullanılır.
Güzel.
Yani bıçağın da kalitelidir belli ki. Başka? Bir bu. Senin beğendiğin gözüne kestirdiğin bir şey var mı?
Yo benlik
Buralarda da var.
göreyim. Yo. Küçücük daha güzel.
İkisini de alırdım belki. Oo.
Hadi başladık. Hepsini o çeker benimki. O ne aşkım? Ne bu?
1300 He abi el yap.
1300.
O da dolarsa 6 lira 6,5 lirayken almış.
Kart geçer mi hocam?
Var abi.
Tamam alıyorum ustam. Bu Damaskus olunca ben kendimi kaybederim ya.
Anlamadığım bir konu için bir şey diyemem.
Kaliteli çelik, dövme çelik. Bellidir zaten bak buraya. Size teşekkürler sağ olasın ustam. Bu da ayı şey.
Bu kapandır.
Kapan ayılar için değil öyle kullanılan.
Evet abi. Bu ay- mesela bahçeye girdiğinde, zarar verdiğinde
Evet. Bunların fiyatı nedir hocam?
e, abi o el yapmasıdır. Çok e, sapı e, sudan etkilenmez, ateşten etkilenmez, yanmaz. E, onun fiyatı 8, büyüğünün fiyatı 900. De çok.
Yok yok çıkarmaz. Ben gö- baktım ona zaten.
Tamam. El yapmasıdır, el emeğidir, emektir.
Bende bunların koleksiyonu var. Bu yoktu parçada.
İşte merak, merak.
Bu var da bu yoktu.
Abi
Sağ olasın. Kolay gelsin.
İçimden bir biraz gazıklandın gibi geldi bana ama.
Damaskus bebeğim.
Tamam.
Damaskus çeliği bambaşka bir şeydir. Bunun bu çelik bu kadar küçük olduğu için bu kadar uygun fiyatlı. Bu evet bu çelik bu kadar olsa bunu en az 6-7 bin TL alacaktı bundan.
Uygun mu?
Güzel. Çok güzel.
Güle güle kullan bebeğim ne değil.
Çok güzel. Çok mutluyum. Teşekkür ederim bebeğim bana böyle bir hediye aldığın için.
Öyle bir şey yapmadım.
Uğur getirdi bana. Ne? Keşanlı.
Keşanlı.
Keşanlı Ali Destanı. Hadi. Beni araba anahtarı nerede?
Cebindeydi son bilmem.
Evet kalabalık var bu arada biraz. Burada da kan bağışı. Kan bağışlayayım ama ben dövme yaptığım için kan bağışlayamam. Ucuzcu. Evet bizimkiler. Aha burada bizimkiler almışlar. Hello. Teşekkürler biz kuzenlerimiz, ailemiz. Neden?
Ben yemek ne yok?
Ya.
Biz buradan yaylaya gidecek.
Neye çıkacağım?
Hadi gidelim bir yerde. Sıcak mı bu?
Hatta yürüyün geçelim bakalım.
Hı.
Hı?
Çok zorlu yolculuklardan geçti teyzeyi dövmek.
Yayınlayacağım oraya.
Dövmedim. Sigara içiyordu sırada sigara mı içiyor? Kim bu sırada sigara içen dedim ben dedi.
Terbiyesiz sos bakın. Vaa hemen kızdı kendine. Evet bizim yenge dişli çıktı ha. Bizim yenge bu arada. Şeyden hatırlarsınız arkadaşlar Ankara bloğundan. Bizim favori gezme çiftlerimizden biri kendileri. Ve bize şu an iyilik yapıp sıraya durup Kardo bunu görmedin sen.
Gene kaştan göz arası.
Tut bakayım. Da Damas kaç para?
Çok iyi. Çok iyi. Bilmem.
1.3 ama Damaskus kardo, Damaskus çeliği bilin kalitelidir.
Güzel.
Hep kılıfçığıyla el yapımı.
Aha teyzeler gitti yürü gidelim.
Tabii ya.
Bize bak.
Ben her gittiğim yerde böyle bıçacık alırım kendime bir tane.
Da gel.
Yoksa ben yukarı gel.
Olabilir. Aman.
Maksimum gülecek biraz sonra.
Gel bebeğim yanıma o zaman sen de Alper geçsin oraya. O bu açılır be.
Tuzu yok ama galiba hiç.
Evet tuz o işi ben bir çözeyim. Bekleyin de geliyorum.
Nerede?
Aman.
Tamam. Aman yastığı.
Ben bu gece benimle uyuyacağım.
Hadi gene yandık.
Trabzon. Geliyorum.
Bir hareketlenme var mı buralarda?
Protokol vardı demin o kadar.
Ulan.
Bilmem.
Hocam tuzunu bir 10 saniyeliğine kullanma şansın var mı?
Bakmadım.
Kusura bakma. Teşekkür ederim. Hemen geliyorum.
Ya.
Aman.
Gerçekten tuz buldu geldik.
Tuzla tuzla hepsine. Bunları da. Ne elini korkak alıştırdın böyle?
Evet.
Hamsi koydum tavaya da başladım oynamaya.
Bunu da bölüşelim. Al bebeğim, al.
Denizin incisi hamsi.
Bunun usulü ekmek arasıdır.
Ben öyle
Evet. İyi çiğne çünkü kılçıkları üstündedir ha bebeğim.
E küçücüktür ya nedir bunun kılçığı?
bir şey olmaz.
Ya ben söyleyeyim de biraz sonra ana bacı yapmayalım.
Herhalde budur usul.
İyidir ha.
Ekmekle falan çok
Ne var?
Soğan da var.
Ne? Hmm.
Kaç para verdin Kardo?
bedava.
Beleş. Agaya beleş. Oo.
Yok ya değildir.
Bedava.
Beleş tabii.
Hmm.
E, o sıra onun için.
Doğru.
Paralı olaydı.
Bak bunlar paralıdır mesela. İncin top oyna.
Üç ton hamsi getirmiş.
3 ton.
Bu arada güzel ha.
Evet. Sosyal yardım.
Öyle böyle dedim ama gerçekten güzel.
Ben de beğendim.
Alo.
Nasıl bebeğim beğendin?
Hamsi yedim.
Çok beğendim, çok güzel.
Çarşamba pazarı.
<laughs> Hamsi yerim çarşamba pazarında.
Biz Trabzon'a gittik hamsi yediydik orada yok.
Yok.
Nerede?
Bir de yedik.
Trabzon.
Trabzon'a gittiniz, hamsi yemediniz.
Ben de çok isterim Trabzon'a gideyim ya.
Yazda gittik galiba.
Ben de çok isterim ya.
Yazda gittik.
Evet.
Kışın olur.
Ben de Trabzon'a gitmeyi çok isterim.
Evet, Karadeniz'e ben de isterim. Çok güzeldir değil oraları.
Mutlaka gidin.
Yayla değil.
Doğal güzellik oralar.
Ha. E öyle.
Bize Trabzonlar
Yöresel yerde yemek daha iyi.
Evet.
Yani daha köy ortası. Devam abi.
En az 100 takipçimizi gördük ha bugün.
büyüyecek artık.
Ye bunu da. Ben onu
Onu al sen.
Şey, kitlenizin yaş şeyi de yok.
yiyemem.
Yani 20 ot değil.
Evet, küçükten büyüğe, evet.
Küçükten büyüğe.
7'den 70'e. Evet arkadaşlar biz hamsilerimizi yiyelim. Sonra karşınızdayız. Fındık gibi fındık. Bak. Özelin başına bakın. Takipçilerimiz de buradaymışlar. Merhabalar nasılsınız?
Teşekkürler siz.
Kusura bakmayın sesi ayarlamaya çalışırdık. Ondan dolayı sesleyemedik. Nasılsınız?
İyiyiz, geldik.
Süper.
Umarım Karadeniz'e de gidebiliriz ve esas yerinde güzel lezzetlerini tadabiliriz.
Aynen öyle. Bir Karadeniz turu da. Evet Karadeniz'de ne yapalım? Yorumlara yazın. Karadeniz'e gidersek neler şey yapalım. Merhabalar, selamlar.
Merhaba.
Evet. Bu da bizi çok mutlu eden bir olay oldu. Takipçilerimiz her yerde. Takipçilerimizi görmekten çok mutluyum. Yani artık her gittiğimiz yerde farkındaysan hep takipçilerimiz bizi yalnız bırakmadan yanımıza gelip eskiden çekinenler olurdu.
Evet.
Şimdi artık kimse çekinmeden gelir yanımıza. Bu samimiyeti, bu sıcaklığı da sizlere sağladığımız için çok mutluyum. Çok hızlı konuştum, başım döndü. YouTube'dasın şu an. Nasılsın?
İyiyim abi.
Nasıl bir festival? Mutlusun?
İyiyim.
Mutlusunuz. Güzel bir festival.
Abi sen nerelisin?
Kıbrıs.
He ben de Altaylıyım. Ne zaman gittin?
Ne zaman yayınlanır? Önümüzdeki hafta yayınlanacak. Görüşürüz kardeşim. Evet.
Yavaştan yiyeceklerimizi yedik, içeceklerimizi içtik. Hamsilerimizi yedik, alışverişlerimizi yaptık. Çok mutlu ve huzurluyum. Artık yavaştan A- evet.
Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bakalım bir sonraki video. Bir sonraki video. Aha.
Çek çek bizi de babam çek.
Abacığım biz yavaştan kaçıyoruz.
Söyle. Ha.
Milyonlara söylemek istediğin bir duyuru var mı?
Selametle gidelim. Evet.
Kıbrıs için.
Kıbrıs için. Bir söylemek istediğin.
Önce vatan. Vatanı iyi tut. Önce vatan, başka Kıbrıs yoktur. Yurt dışına gidin, işleyin, birikiminizi alın, vatanımıza getirin.
Evet. Gelin. Evet görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye bye.
İyi oldu
Evet.
YouTube'a.
YouTube videosu.
20 var.
GirBiBak.
Tamam.
Tamam. Instagram'da da GirBiBak official.
Tamam abi.
Çak bir beşlik. Görüşürüz kardeşim.
Abone olun.
Evet abone olun kardeşim benim. Evet.
Bak orada da köpeciği yedirirler. Ne kadar güzel Allah'ım.
Tabii Türk halkının kalbinin sıcaklığı. Merhabalar. Afiyetler olsun.
Teşekkürler.
Sayın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı.
Evet. Anonslar başladı artık bizim sesimizi çok az duyacaksınız. Ondan dolayı biz yavaştan kaydı kapayalım.
Bir diğer
Kendinize çok dikkat etmenizi, sizleri çok sevdiğimizi bilmenizi istiyoruz. Bir sonraki güzel içeriğimizde görüşmek üzere.
Hoş geldiniz sefa getirdiniz.
O hoş geldiniz dedi. Biz kapatıyoruz kaydı. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Esen kalın efendim. Oynamaya başladım oynamaya. Hamsi koydum tavaya da başladım oynamaya. Hey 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 hey. Neydi bizim şarkı? Ah,.